Defne Su.
Merhaba. Anne. Bugün parka geldik.
Merhaba.
Ama şuradan gitmeye deneyeceğim ama tek başıma.
Nereden gitmeyi deneyeceksiniz?
Hadi yapamam. Şimdi
Tamam, çıkın hadi. Dikkatli yavaş.
Anne bir bak.
Şimdi bire bas. Nerede bir? İkiye bas. İki nerede? İki. Orada mı? İkiyi o kadar yukarıya mı koymuşlar? Defne çıkıyor arkadaşlar. Ada da burada çıkıyor. Tut elimi.
Ben yapacaktım, yapamadım.
Yapamadın mı? Hadi bakalım, tek başına yapabilecek misin?
Hayır anne.
<laughs> Şimdi ne istiyorsun?
Anne yardım et.
Yardım mı lazım? Help me.
Anne.
Kayıyorsun. <laughs> Defne'yi tutuyorum arkadaşlar, düştü. Geç ikinciye. Çaktırmayalım. Defne yürüyor arkadaşlar. Hadi koşun.
Ben de kare.
Tamam. Hadi. Başka nereye gidiyoruz? Çık hadi buradan.
Ama şuradan buraya gideceğiz. Anne bu kadar iki taraf.
Evet.
Ama bak iki tane şemsiye var.
İki tane ne var?
Bir şemsiye iki.
Bir şemsiye, iki şemsiye. Evet.
Ya ben buradan koydum, şuradan da koydum.
Şimdi geç karşıya.
Anne buradan. Ben buradan
Şimdi Defne yukarıdan mı kayacaksın? Ada yetişeceğim sana, bekle. Kaydın. Aferin sana. Şimdi adaya da gidelim. Gel. Tut elimi. Elimi tut. Bekle anneciğim.
Anne ver.
Suluğa ne yapacaksın? Hadi kay gidiyoruz.
Gel.
Defne neredesin? Tamam hadi gel. Çık oradan öbür tarafa geçelim. Defne kaydıraktan çıkmış. Hadi gel. Hadi o zaman ikiniz birlikte kayın.
Ben buradan kalmayayım.
Kay kay kay, gel hadi gel. Hoppa. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi başka kadem.
Başka kaydırağa. Hadi gidelim.
Çocuklar.
Hadi kay, sen kay, bekliyoruz seni. Hadi çıkalım Adoş.
Ama Nerede park gelmiş.
Farklı mıymış bu merdivenlerde?
Ay bunlar.
Hoppa. Aa, burada ne varmış? Ha, buradan.
Ne? Şimdi burada.
Hadi gel bakalım mı? Bir dolaşalım. Hadi gelin. Kapalı bir kaydırak var burada.
Bir şey olmaz.
Burada normal daha küçük bir kaydırak var. Burada tırmanma yeri var.
Ay.
Kızlar bakalım hangisini?
Bir.
Bu pis mi? Evet, bunu pisletmişler. Karşıdakinden kayabilirsin.
Buraya.
Evet.
Başka tarafa. Onda hile.
Kapalı olanı mı seçtiniz?
Yüksek.
Yüksek, evet.
Bu hile. Ben kayayım mı?
Kay hadi.
Hile. Ben burada kayacağım.
Kirli miymiş anneciğim? Evet, kirli. Şimdi Defne kayıyor arkadaşlar.
Şimdi burada kayacağım.
Hoppa. Şimdi daha da kayıyor. Kaya da. Hop, ben de sizi yakalayacağım.
Anne korkma, tamam mı?
<laughs> Korkmadım. Sizi yakaladım.
Gel lan yüksek oyna.
Hadi oynayalım. Yerden yüksek. Aha, ben ebeyim. İlk siz çıktınız. Ben ebeyim.
Kayacak kay.
Hadi kayın. Yere ineni yakalarım.
Yanıma gelme.
Tamam, ben sizi bekliyorum. Yakalayacağım. <laughs> Aha, Ada da indi. Yakalayacağım. Aha, çıktı yükseğe. Seni yakalayacağım. <laughs> Kızım ebe benim. <laughs> Ada ebe bendim anneciğim. Öksürük tuttu. <laughs> İneni yakalarım.
Yanıma gelme.
He?
Yanıma gelme. Lütfen.
<laughs> Tamam, uzaklaşıyorum.
Yani yine.
Hile yapmıyorum.
Hayır. Kaydı.
Seni yakalayacağım kızım. Ebe benim. <laughs> Düştü. Ebe benim ebe. <laughs> Ada beni ebeledi. Şimdi Defne'yi koş, Defne'yi yakalayacağız, gel. Defne su. Defne neredesin? Aha, yine çıkmış ya. Ben yoruldum. Ada da sürekli iniyor, beni ebeliyor <laughs> anneciğim. Ama yakalayacağım seni. <laughs> Şimdi yakalayacağım seni. Yakalayacağım, çıkma. Yine yakalayamadım. Ebe, ebe, ebe. <laughs> Yok anneciğim.
Ama şimdi öyle olmaz ki. İkiniz de yüksektesiniz. Şimdi Defne bekliyorsun anneciğim. Gelin kızlar yanıma. Ada gel. Şimdi ebe Ada olacak. Ada çünkü yerde çok gezdi. Bekle. Bekle. Ada sana anlatıyorum anneciğim. Kaydıraklara çıktığımızda bizi ebeleyemiyorsun, tamam mı? Bizi sadece yerdeyken ebeleyebiliyorsun. Tamam mı?
Ama ben koşamıyorum.
Sen koşamıyor musun? O zaman Defne bir defaya mahsus sen ebesin, sonra hep ben ebe olacağım. Arkadaşlar bunlar yenilgiyi kabul etmiyor. Tamam ama gerçi sen haklısın, sen hiç yakalanmadın ki. Hadi tamam, aynı şekilde devam ediyoruz. Defne seni yakaladığımda ama sen ebe olursun. Ama ben seni ebelersem sen ebe olacaksın.
Gelsene.
Tamam ben biraz uzaktayım, gel. Gel gel, ben bak bayağı uzağa gittim. Ada yere indiğinde seni de ebelerim. Yakalayacağım arkadaşlar bu sefer Defne'yi. Bu sefer yakalayacağım seni. Seni bu sefer yakalayacağım. Geliyorum. Geliyorum. Aha, yine çıktı arkadaşlar. <laughs> Yine yakalayamadım seni. Seni yine yakalayamadım.
Anne gelme. Yine bak.
Tamam uzaklaşıyorum, gel. Ama sen hile yapıyorsun, öbür taraftan kaçıyorsun. Buradan geçemem. Buradan geçeceğim arkadaşlar. Aha yakalayayım. Çıktı.
Anne kafamı vuracağım.
Dikkat et anneciğim.
Anne. Ben buna bilmiştim.
Şimdi oradan nasıl kaçacağım?
Evet. Hala da sana.
Ada ebe benim ya anneciğim. <laughs> Oynuyor bir de. Oynuyor bir yerde. Yakalayacağım. Dur. Aha kaçtı yine. Defne yakalanmıyorsun. Buradan yakalayacağım arkadaşlar. Buraya çömdüm. Defne beni görmedi. Oo gidiyor. <laughs> Kaldı arkadaşlar. Asılı kaldı. Annen gitti, yok. Ne yapacaksın şimdi? Kaldın orada. <laughs> Arkadaşlar.
Anne düşüyordum.
İyi bak bak, yürü, burası alçak.
Tamam.
Şimdi zıplayarak inebilirsin, çok yüksek değil. <laughs> Yakalayacağım. <laughs> Yakalayacağım. Yakalayacağım seni.
<laughs> Yine çıktı. Yine yakalayamadım.
Ya ben çekmeyi bilmiyorum.
Sen çıkmayı bilmiyor musun? Tut elimden. Çık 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 çık.
Ben de korkuyorum.
Çabuk ablanı yakalayacağız. Kaçacak şimdi. Hop. Aha. Yine yakalayamadım. Yine kaçtı. Ama yoruldum artık. Bana da müsaade et. Biriniz ebe olun. Seni yakalayacağım.
Anne önüme gel. Önüme gel.
Tamam, biraz uzaklaşıyorum.
Evet.
Ebe. Ebeledim.
Yine yakındın bana.
Yakın değildim sana.
Yakındın.
<laughs> Sana yakın değildim.
Yakındın. Bilerek yaptığını biliyorum.
Hadi bir kere de sen. Hadi. Ama bir kere de sen beni yakala. Olmaz mı? Küstü. Nasıl barışırız? Tekrar ben ebe.
İlk önce adaya yakalamıştım.
Kızım Ada küçük ya, bilmiyor oynamayı.
Hayır.
Bir kere de sen beni yakala.
Hayır.
Defne kabul etti. Hayır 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 ama başlama yapmadın ki. Başlama yapacaksın. Say. <laughs> Geliyorlar. İkisi bir. <laughs> Çıktım. Çıktım.
Evet.
<laughs> Ada bir oyun öğrenemedin annem ya.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Ama sen de beni böyle çok yakında beklemeyeceksin değil mi?
Evet.
İntikamı acı olacak Defne'nin arkadaşlar, belli. Hoş. Arkadaşlar Defne biraz sinirli. Ebelediğim için ama sen biraz <laughs> uzağa geç de ben geliyorum. <laughs> Hayır, ben yakaladım. <laughs> Kaçtım. Yoruldum, çok yoruldum.
Evet, evet, evet.
Ebe, ebe.
Evet.
Kaçıyorum. Arkadaşlar gerçekten çok yoruldum koşmaktan. Ebelendiğim an bu oyunu bitireceğim. Çok yoruldum. Ebelenmeyeyim mi? Acaba şöyle bir gözetleyeyim ortalığı. Nereye kaçabilirim?
Kaç, kaç, kaç.
Biraz daha uzaklaş, çok yakınımdasın.
Tuvalete gidelim mi?
Spor aletine mi? Sonra gidelim.
Ya anne yine yaptın, oraya yakındı.
Orası yakında, uzak yere mi kaçmam lazım?
Evet.
Ada sürekli beni ebeliyorsun anneciğim.
Evet, evet, evet.
1, 2, nereye çıkabilirim diye bakıyorum. Oraya tırmanamam arkadaşlar. 1, 2, 3.
<laughs> Ebeledi.
Ebe, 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 ebe.
<laughs> Sen çıktın, ebelendim. Sen mi kazandın adaşım? <laughs> Çok yoruldum. Gel buraya gel, seni de yakalayacağım. Gel yakalayacağım seni. Kızım ebe benim. <laughs> Defne. Ben bu kadar beklemiyordum ama.
Şimdi bakalım. Ebeceğiz.
Arkadaşlar. Aha gördü beni, görmesin dediydim ama. Gördü beni. <laughs> Ya. Yüksektesin ama ebeleyemem. Hadi kalk kalk. Kalk hadi oradan. Hadi. Şimdi birazdan bana anne diye bağıracaksın.
Annemden sallanmak istiyorum.
Seni de gelip sallıyorum hemen. Kaldır.
Sancak gibi su var.
Tamam, inince biz sallanalım, tamam mı? Defne Su artık tamam mı? Oyunumuz bitsin mi burada? Çok yorulduk, biraz mola verelim. Olmaz mı?
Hayır.
Hadi bay bay yapalım. Bay bay, görüşmek üzere. Hoşça kalın.